Evet arkadaşlar, size gösterdiğim gibi dilimi aynısını diğer taraflara beş fıstık üzerlerine beş fıstık üzerlerine uygulayarak bu şekli verdim. Böyle oldu. Şimdi ara boşluklarımızı dolduracağız. Yeşil renk ipimi aldım. Yeşil renk ipimi aldım. Şöyle bakalım arkadaşlar. üç bir tarafta, üç bir tarafta, gördüğünüz gibi şu şekilde. Burası orta geçiş noktamız. Şu iki kısımda ilerleyeceğiz. Burayı öreceğiz. Hemen ipimi, bu arada ön yüzü en son bitip ipimizi kopardığımız taraf ön yüzüne denk geliyor. Hemen şu şekilde üçüncü fıstığın sonuna şu aradan saydığımız zaman bir, iki, üç sonuna ekledim. Hemen buraya birinci fıstığı yapıyorum. dört dolgulu yine bir fıstık, bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık, ilmek alıyorum hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Burası geçiş noktamız. Geçiş noktasından önce iki fıstığımız var. Bir batılacak noktamız var. Burada bağlantı yapacağız. Bulunduğum noktadan bir, hemen bir sonrakinden bir ilmek alıyorum. Bu ara noktaya batmıyorum. Hemen karşıdan bir. Burada üçlü bağlantı yaptık. Üç tane fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde. Şimdi bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Burada bir iki tane fıstığımız var. Burada bir tane daha yapacağız. Hemen tepe noktasından bir fıstık, ilmek alıyorum bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Burada bağlantı yaptık. Şimdi bir, iki bir tarafta, bir, iki bir tarafta var. Dönüyoruz. Bir üst sıraya geçtik. Hemen başlangıç fıstığını yapıyorum. Bunu kapattım. Bir zincir.